Yok ya.
Bakayım mam yok.
Bak, bak ne içiyor bak.
Sarma mı içiyorsun abi?
Marlboro Taç. Kadir abi, kozak kırmaya gidiyor mu?
Orada ben giderim. Reş, yine mi kameraya çekiyor?
Yok ya ne kamera.
Ya aç şu işi ya.
YouTube'da paylaşacağız abi.
Bak paylaşma bak, çocuklar kavga etmeye gelecekler bak.
Evet. İbrahim Karagümüş temizlik yapıyor. Cam bardakta kahve içiyoruz.
Tabii. De oğlum, Uğur Mumcu'nun adamım bu de.
Uğur Mumcu'nun adamı bu. Uğurlar olsun. Evet, görüyorsunuz. Kahvemiz doluyor doluyor boşalıyor. Devrentli vahşi ırk geldi. Pamukkale seferine çıkacak. Konuş. Namı diğer Gavur Ali abimiz. Ne güzel çıkıyorsun ağacın arkasında ya. Başmakçıya, gurbettekilere selam söylüyoruz.
Evet.
Dünyada yaşayan elli bin başmakçıya.
Benim gurbet gezdiğim kadar kim gezdi bu Türk başmakçıda?
Anlat abicim, nereleri gezdin?
Kim gezdi ya? İstanbul'dan, Tekirdağ'dan, Antalya'dan, Afyon'dan, Adana'dan, Mardin'den.
Evet.
Her türlü memleketi gezdim ben.
Doğru. He.
yirmi senedir içerilere girip çıkarım ben. Var mı ben gibi adam?
Bravo abicim.
Yok.
Yok.
Doğru mu kardeşim? He.
Yeraltı yerüstü dünyasını hep tanırız.
Herkes beni bilir. Herkesin
Adamın ham maddesi.
Doğru.
Bodrum meydan burası.
Evet.
Evet, adamın ham maddesi.
Afyon Başmakçı Cavuran.
Bravo. Sevgiler, selamlar. Selo Başkan T V.
He.